Merhaba. LETLOGGRUP ve Dev Ajansı işbirliğiyle başlattığımız yeni programımız Bak Şu İşe ile karşınızdayız. LETLOGGRUP kurucu ortağı ben Kadir Emrah Sarıbaş.
Ben Yıldız Yaşar.
Sürdürülebilirlik alanında çözümler üretmekteyiz. LETLOGGRUP olarak karbon ayak izi hesaplaması, su verimliliği ve enerji verimliliği üzerine çalışmalar yapmaktayız. Aynı zamanda tüm I S O belgelendirmeleri üzerine işletmelere danışmanlık hizmetleri vermekteyiz.
Bu programımızda sizlerin de dikkat çeken startup ve girişimcilik hikayeleriniz varsa programımıza konuk olarak katılabilir ve kendinizi büyük kitlelere tanıtabilirsiniz. Şimdi Ofis Alsancak markasını başarıyla yönetmiş, yenilikçi sanal ofis çözümleriyle bak şu işe dedirten Gültaç Ertem konuğumuz. Ofis Alsancak'ın ilginç hikayesini dinleyeceğimiz Gültaç Hanım'a hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Gültaç Hanım, kendinizi tanıtır mısınız? Sanal ofis kiralama fikri ilk ne zaman başladı?
Gültaç Ertem ben. Ee, İzmirliyim. İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüdüm. İzmir'de okudum diyebilirim. Hep İzmir'deydim. Ee, bu fikir aslında iki bin on altı yılına dayanıyor. iki bin on beş on altı yıllarına dayanıyor. Ee, home office'te çalıştığımız bir aile işimiz vardı. Home office'te çalıştığımız için işte gerek misafir karşılama, gerek kargo yönetimi bizi oldukça aslında zorluyordu. Hatta çok küçük bir anekdot anlatmak isterim. Bir banka müdürünü işimiz gereği davet etmemiz gerekti. E, evimize davet etmek durumunda kaldık tabii ki ev adresi, iş adresi olunca. Tabii geldiklerinde görüşmeye e, bankadan e, işte terlik sunduğunuz e, ama çayı kahveyi de sizin verdiğiniz böyle değişik bir karşılama biçimi oldu. Tabii ki e, hani çok da hoş olmayan bir e, karşılama biçimi oldu. Bu nedenle aslında hani bu alternatif bir takım arayışlara girdik. Aslında bir ofis tutalım dedik. Ama küçük bir ekip, e, ofisin masrafları, ofisin kurulumu vesaire derken aslında gözümüzde de büyüdü. E, araştırırken bu sistem karşımıza çıktı. E, dolayısıyla kendimiz de deneyimlemiş olduk. Daha sonra dünyada ve Türkiye'deki e, bu işin gelişimini aslında Ar GE'sini yaptıktan sonra hani kendimiz bu işin girişimcisi olmaya karar verdik. Dolayısıyla da bütün bu tecrübeler kendi home office tecrübelerimizle birlikte Ofis Alsancak markasını yaratmamızı sağladı.
Gültaç Hanım, çok güzel ifade ettiniz. Peki işiniz e, klasik ofis kiralamadan hangi farklı gereksinimlerle doğdu ve bugünlere geldi?
Aslında burada bunu iki temel başlıkta özetleyebiliriz. Bir aslında hizmet anlayışımız, diğeri de hizmet verdiğimiz ortam. E, baktığınızda aslında hani bu iş e, bir masa, sandalye kiralama ya da bir ofis kiralamadan öteye bir iş. E, sadece bunu yapmıyorsunuz. E, her şeyden önce müşterilerinizin bir çözüm ortağı oluyorsunuz.
E, dolayısıyla müşteri odaklı ve çözüm odaklı bir e, yapıyla aslında bu işi yapıyor oluyorsunuz. E, diğer yandan da hani içinde bulunduğumuz işte gerek binanın özellikleri, e, gerek sunduğumuz imkanlarla aslında bu farkı daha görünür hale getirmiş oluyoruz. E, sadece bir çalışma alanı değil, aynı zamanda güvenilir, ulaşılabilir ve kaliteli bir hizmet sunulan alanda vaat etmiş oluyoruz müşterilerimize.
Muhteşem işler imza atıyorsunuz. Çok güzel. Sizi coworking dediğimiz ortak çalışma alanlarından ayıran özellik nedir Gültaç Hanım?
Ee, biz kendimizi bir coworking, yani ortak çalışma alanı işletmecisi olarak tanımlamıyoruz aslında. Baktığınızda bir ofis operatörü ya da bir çalışma alanı operatörü olarak e, tanımlıyoruz. E, sunduğumuz, e, hizmet sunduğumuz alanda on dört adet hazır ofisimiz mevcut ve çok sayıda firmaya da sanal ofis hizmeti veriyoruz. E, biz butik yapımız sayesinde daha sessiz, daha kişiye özel hem hizmet hem de çalışma alanı sunma imkanı sağlıyoruz müşterilerimize. Bu nedenle de coworking alanlarının kalabalık ve gürültülü yapısından farklı olarak müşterilerimiz ister bir kişi olsun, ister beş kişi ya da on kişi olsun kendilerine ait sessiz, sakin, izole bir ortamda ve butik bir hizmetle servis hizmet alabiliyorlar. Ee, dediğimiz gibi yani günlük ofis kiralamasından ya da toplantı odasından tutun e, çalışma alanı, saatlik ihtiyacınıza kadar tüm bunları size özel izole bir alanda e, kendi çalışmanıza e, gerekli konsantrasyonu sağlayacak şekilde e, hizmet olarak alabiliyorsunuz.
Aslında pandemiyle birlikte bu iş modeli hayatımızda çok daha büyük önem kazandı. Ancak mutlaka çevremizde yargılar mevcuttur. Siz İzmir'de bu modeli kurarken karşılaştığınız ön yargılar nelerdi?
iki bin on altı yılında şirketimizi kurduğumuzda aslında sektörde çok az firma vardı bu alanda faaliyet gösteren ve hem sektör için hem de İzmir için de oldukça yeni, yenilikçi bir iş modeliydi. Bu, bu sistemde karşılaştığımız en büyük ön yargı aslına bakarsanız işin yasal tarafıyla ilgili oldu. İşte yasal mı, güvenilir mi, ismi sanal, sanal olan her şeye karşı genel anlamda bir ön yargı olabiliyor haklı olarak insanlarda. Dolayısıyla bunu hem müşterilerimize hem çevremize zaman içerisinde tabii bir zaman aldı. Güvenilir, profesyonel ve resmi olduğunu göstermekle aşabildiğimiz bir şey oldu ama anlatmamız gerekti. Oldukça uzun uzun pek çok platformda ve müşterilerimize karşı da anlattık. Ama zamanla referans ve kalite ve sürdürülebilirlikle artık ve sektörün gelişimiyle de birlikte bunun aslında resmi ve yasal bir sektör olduğu herkes tarafından anlaşıldı.
Çok güzel. Müşterileriniz için on dört adet ofis, e, sakin, sessiz hizmet verdiğinizi söylediniz. Peki Ofis Alsancak'ın bir günü çalışanlar için nasıl geçiyor Gültaç Hanım?
Evet, aslında baktığınızda e, biz müşterilerimize e, Ofis Alsancak'ta ofis hizmeti veriyoruz. Dolayısıyla aslında onların e, gün içerisinde çalışmak haricinde bütün e, süreçlerini yönetmek bize kalmış oluyor. Herkes ofise gelmeden bu mesai saati harici e, zamanlarda biz her şeyin e, doğru çalıştığından emin oluyoruz. İşte çay kahve hazır, e, teknik ekipmanlar sorunsuz olarak çalışıyor ki geldiğinde kişiler sadece masalarına geçip çalışmaya odaklanabilsin. Ferah, temiz ve güvenli bir ortamda çalışabilsinler. Günün ilk saatlerinde aslında herkes klasik kahvesini, çayını alıp mutfakta bir günün aslında ilk kritiklerini yapmış oluyor. Ondan sonra herkes aslında odalarına geçip çalışmaya başlıyor. Ama bu arada biz müşterilerin gelen giden kargoları, misafirleri, ziyaretçileri ve telefon trafiğini bir taraftan yönetmiş oluyoruz. Ya da toplantıları varsa gerek iç toplantıları gerek dış toplantıları, bunların organizasyonu gerçekleşiyor. Bir taraftan da müşterilerimizin hiç aslında fark etmediği ama onlar için bu hizmeti sunduğumuzdan dolayı onlara hissettirmeden teknik bakımlar, işte klima bakımı, halıların yıkanması ya da başka teknik bilgi işlem ilgilendiren konuları biz alttan alta onlar için yönetiyor oluyoruz. Gerekli aksiyonların zamanında alınmasını sağlıyoruz ki işleri aksamasın. Dolayısıyla onlar tüm bu süreçleri yürütürken bizim de temel amacımız onların işlerini sorunsuz bir şekilde yönetmeleri oluyor.
Peki Gültaç Hanım, e, kadın bir girişimci olarak bu sektörde var olmak sizin için nasıl bir deneyimdi?
Ee, şöyle, kadın bir girişimci olmak e, aslında benim her zaman sevdiğim bir şey oldu. Ee, bir kere gerçekten aslında son zamanlarda değer verilen bir şey, her zaman verilen bir şeydi ama e, daha da aslında parlatılan ve desteklenen bir e, konu şu anda. Ama ilk baktığınızda tabii ki özellikle yeni bir sektörde bir kadın girişimci olduğunuzda kendinizi çok anlatmanız gerekiyor kabul edilebilmek için. Özellikle yaptığım iş nedeniyle teknik ve operasyonel tarafı ağır olan bir iş olduğu için bir tereddütle yaklaşabiliyor insanlar. Ama biz bunu avantaja çevirdik. Hem kendim hem de ekibimle, tüm ekibim de kadınlardan oluşuyor. O kadınların sahip olduğu titizlikle o operasyonel süreçleri iyi.
Yenilikçi iş modellerinden bahsettiniz. E, girişimci olarak Ofis Alsancak'ın, Alsancak'tan çıkan girişimcilere e, nasıl bir dönüşüm bekliyor? İlerleyen dönemlerde nasıl geçiriyorlar?
Ofis Alsancak girişimcilerin çok farklı dönemlerinde onlara çok farklı destekler sağlayabiliyor. İlk defa aklında fikri olandan tutun da bunu kısmen uygulamaya geçmiş ama nereye evrileceğini bilemeyen girişimcilere kadar ya da artık evet bir girişimciden de öteye geçmiş, geçmek üzere olan e, girişimlere kadar tüm yelpazede destek olabiliyoruz. Dolayısıyla onlara sadece fiziksel bir alan sunmuyoruz. Eğer ihtiyaçları buysa bunu da sunabiliyoruz ama bunun dışında o girişim süreçlerinde ihtiyaç duydukları çözümleri, işte demin de bahsettiğim gibi bir adres, bu çok temel bir şey. Telefonlarının yanıtlanması, belki de adrese gelen müşterilerinin yanıtlanması, potansiyel bir müşterinin onlara ulaşmasını sağlamak, iş bağlantıları aslında kurmalarını sağlamaya kadar onlara destek oluyoruz ki onlar sadece işlerine kanalize olduk. Bu tarz aslında operasyonel yüklerle yorulmamış oluyorlar ve işlerini büyütmüş oluyorlar.
Peki Gültaç Hanım, e, İzmir'de Dev Ajans uzun senelerdir hizmet veriyor. Bununla ilgili bir anınız vardı, dinlemek isteriz.
Tabii ki dediğim gibi İzmir doğumluyum. İzmir'de okudum üniversiteyi bitireseye kadar. Aslında hep organizasyon işlerinin içinde işletmecilik tarafında olan bir insandım. Dev Ajans'la da aslında ilk defa üniversite yıllarımda tanıştım. Organizasyonlarında part-time işlerim oldu. Dolayısıyla bugün burada olmak çok değişik bir duygu, güzel bir duygu. Hiç aklıma gelmezdi yirmi beş yıl önce bir televizyon programına katılıp yapacağım işi anlatmak, yap-, yaptığım işi anlatıyor olmak.
Çok değerli işlere imza attığınızı biliyoruz. Emeğinize sağlık. Dev Ajans'ın da buradaki katkılarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir Ofis Alsancak olarak müşterilerinize neler soruyorsunuz? Kime hitap ediyorsunuz? Kısaca bir bundan da bahseder misiniz?
Tabii ki biraz önce de bahsettiğim gibi aklında fikri olan kişiden kurumsal firmalara kadar, büyük yapıdaki firmalara kadar çok farklı ihtiyaçlara hizmetler sunabiliyoruz. Bu hizmetler sanal ofis dediğimiz adres hizmeti olabiliyor. Sadece kişinin adres hizmetini karşılayabiliyor. Telefonlarının karşılanması profesyonel bir şekilde bu konuda destek olabiliyoruz. Hazır ofis dediğimiz aslında fiziksel ofis ihtiyaçlarını karşıladığımız hizmetler var ki bugün hibrit ofis dediğimiz hizmetlerde de firmalara, yani daha kısa dönemli ya da daha kısa süreli haftanın belli günleri ofis ihtiyaçlarını karşılama anlamında da destek olabiliyoruz. Ya da sadece toplantı odası müşterileriyle prestijli bir alana ihtiyaç duydukları noktada kolaylıkla bize gelebiliyorlar. Dolayısıyla müşterilerin karşılanmasından toplantı sürecinin yönetilmesine kadar her noktada işlerini geliştirebileceğimiz, geliştirdikleri noktada da profesyonelliklerini gösterebilecekleri her noktada onlara destek olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Bu arada Emrah Bey ve bizim ofisimiz de sanal ofiste. Emrah Bey bu konuda da belki bir yorum yapmak ister. Çok kısaca kendisinden bu yorumlarını almak isteriz.
E, LETLOG Grup olarak biz de yaklaşık üç yıllık bir işletmeyiz. E, kuruluş sürecinde Ben Gültaç Hanımlarla tanıştım. Bize o kadar şeffaf destekler sundular ki bugüne geldiğimiz noktada yayın yapar hale geldik. Biz verilen hizmetlerden çok memnunuz. Gültaç Hanımlara bu durumda da tekrardan biz karşınızda şahitliğinizde teşekkür ediyoruz.
Şiddetle tavsiye ediyoruz bu arada.
Teşekkürler.
<laughs>
Ee, bizi tercih ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi programımızın sürpriz soru kısmına geldik. Size e, kutumuzdan çıkan soruyu sormak istiyoruz. Bu ofisi bir kahve çeşidi olarak değerlendirmiş olsaydınız, Alsancak ofisi, e, hangisi olurdu?
Ofisimizde müşterilerimize de ikram ettiğimiz aslında bir kahveden örnek vermek istiyorum ve tercih edilen espresso aslında. Ee, bunu gerçekten e, hani e, çok sevdim bu fikri kendimde. E, espresso'ya baktığınızda espresso aslında küçük, e, az bir miktarda bir kahve içerir ama yoğundur. Dolayısıyla etkilidir. E, bu hizmet de böyle aslında küçük bir hizmet gibi görünse de yoğun, etkili, e, ekosisteme ve paydaşlarına, e, girişimcilik ekosistemine ve paydaşlarına etkili olan bir sistem. E, e, espresso hızlı ve pratiktir, çabuk alırsınız. E, çünkü az bir miktardadır. Dolayısıyla aslında bu verdiğimiz hizmetlerin çoğu da hızlı ve pratiktir. E, hemen e, devreye girebilir hizmetler. E, bir taraftan da baktığınızda espresso çok sade ve şık, profesyonel bir kahvedir. E, bir iş kahvesidir. Dolayısıyla o anlamda da çok bütünleşir. E, baktığınızda da espresso her şeyin temelidir. Yani e, latte'den tutun cappuccino'ya kadar her e, kahvenin e, temelinde espresso vardır.
<laughs>
Aslında bu anlamda da hani biz de e, pek çok şeyin etkileşimin oluştuğu, ortamın oluştuğu, her şeyin temelinin oluştuğu bir e, hizmet olarak bakıyoruz buna. E, maksimum verim diyebiliriz ve profesyonellik diyebiliriz.
Muhteşem bir betimleme olmadı mı Emrah Bey? Gerçekten nokta atışı olmuş.
Yani anlatırken espressonun kokusu burnuma geldi resmen.
<laughs> Peki Gültaç Hanım'dan bir öneri alalım. Bugün izlediği bir ilham veren bir dizi, film, şarkı, herhangi bir şey olabilir.
Ya hani klasik olacak belki, ben de herkes gibi aslında ana akımdaki dizileri izlemekle birlikte hani girişimcilere özel kendimin de sevdiği e, Mad Men dizisinden bahsetmek istiyorum. E, Mad Men dizisi bin dokuz yüz altmışlı yıllarda geçen aslında New York'ta bir pazarlama ajansını anlatır. E, o döneme ait aslında pazarlama, markalara e, geliştirme ve o sektörün içinde bulunduğu e, gelişim aslında evrilen bir süreçtir o. Yeniliklerin geldiği bir süreçtir. Dolayısıyla aslında girişimcilere bunu çok tavsiye ederim. Çünkü hani size şeyi sordurur sürekli.
Hmm.
Ben olsam ne yapardım sorusu sordurur bu size.
Çok önemli.
E, bu yüzden de bu diziyi öneriyorum kendilerine.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben e, Gültaç Hanımların uygulamasını bildiğim için kendimde uyguladığım bir süreçleri var. Onu da sormak istiyorum. Ofis verimliliğini artıran bir uygulamaları var. Daha öncesinde ziyaret ettiğimizde öğrendiğimiz bir süreçti. Bundan da bir kısaca bahseder misiniz? Verimliliğimizi de arttırmamıza da fayda sağlayacağını düşünüyorum yeni girişimciler için.
Tabii ki ben de çok sık uyguluyorum açıkçası Pomodoro tekniği. Aslında hani bilinen tabiriyle yirmi beş dakika çalışma ve beş dakika ara şeklinde. Ee, eğer ofisteysek aslında bir uzunca bir koridorumuz var. Bu beş dakika sürede koridorda işte kahve alıp çıkıp bir koridorda yürüdüğümüz lavabodan tekrar çalışma alanına dönüp hem sosyalleşebildiğiniz hem de aslında bir ara ver-, verdirebilen bir teknik. Bu nedenle sık sık uyguluyorum. Hem performansınızı arttırır hem de zihinsel yorgunluğunuzu azaltır.
Ne kadar iyi. Hareketli olmak güzel tabii ki.
Tavsiye edilir.
Sürekli bizim gibi oturan, ofis başında, masa başında oturan kişiler için çok değerli. Ee, Emrah Bey, son bir sorumuz var mı?
E, LETLOG Grup olarak e, Dev Ajans İşbirliği ile Ofis Alsancak kurucusu e, Gültaç Ertem Hanım'ı ağırlamaktan büyük onur duyduk. Bizlere şeref verdiniz. Çalışma hayatınızda katlanarak e, başarılar diliyorum.
Yeni bir konukla Bak Şu İşe programımızı gelecek hafta bekleyin. Görüşmek üzere.